Balık sezonunun açılmasının ardından Gemlik'teki balık tezgahlarını sizler için gezdik. Hamsinin kilosunun yirmi beş, palamutun yirmi, istavritin ise otuz liraya kadar çıktığını gördük. Sizler için balık hakkında merak edilenleri sorduk. Bu dönemde balık bollaşıyor mu?
Bu dönemde balık, balıklar çok sıkıntılı. Havalar estiği için e, şu an e, balık fiyatları da çok yüksek. Tüketiciler de çok da memnun değil. Vallahi alıcı da bulamıyoruz. Olduğu gibi balık satışları durgun.
Peki sizce balık fiyatları ne durumda?
Fiyatlar şu an çok yüksek. Yani vatandaş şu an alamıyor. yirmi lira palamutun tanesi ağır geliyor vatandaşa. on lira on beş lira olsa tüketebiliyor ama yirmi yirmi beş lira olunca tüketim az.
Tüketicilerden size gelen tepkiler ne yönde?
Tüketicilerden gelen fiyatların pahalı olduğunu söylüyorlar. Şu an alım güçleri olmadığı için zaten çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. Alıcı bulamıyoruz yani kısaca.
bir Eylül'de kalkan balık av yasağının ardından fiyatlarda artış gözlendi mi?
Şu anda balık fiyatları gerçekten yüksek. Vatandaşın alacağı şekilde değil. Fakat hava şartlarından dolayı, hava şartları olumlu ve olumsuz gelişiyor. Şu anda hava şartları bu balık fiyatlarının e, yükselip alçalmasına çok büyük bir etken. Yani balığın yükselmesi arz ve talep meselesi zaten. Şu anda pazarda da balık satma sıkıntı yaşıyoruz. Yani vatandaşın alım gücü çok e, da iyi değil. Gelen on kişiden üç kişi balık alıyorsa o da bizim için çok iyi. Şu anki durum böyle yani.
Balık fiyatlarındaki son durum nedir?
Valla şu anda balık fiyatları yüksek. Yani istenen düzeyde değil. Yani balıkhanede e, istenen şekilde alınmıyor balıklar. Yüksek. Pazarda da haliyle yüksek. Yani onun için de vatandaşın beklemesi gerekiyor. Daha ucuz balık yemek için biraz daha beklemek gerekiyor.
Çektin mi? Tezgahlarda yerini alan balıkların fiyatlarındaki son durum nedir?
Valla balıkların fiyatları uygun değil şu an. Palamut mesela tane yirmi lira. Ya, emekli tarafı bu taraf. Baya emekli insan var. Emekli maaşı yetmiyor. Tanesini yirmi liraya alamıyor insanlar. Bir tanesi bir kişiyi anca doyuruyor. Var bir evde beş kişi. beş tane palamut yüz lira. Günlük yüz lira para girmiyor ki adamın evine beş tane palamut alsın. Hamsi balığı pahalı. Karadeniz hamsi diye getiriyorlar, Marmara hamsi mesela. Kilosunu yirmi liraya satıyoruz. Ufacık hamsi yirmi lira. Daha irisini de sattık mesela on liraya da sattığımız günler oluyor. beş liraya sattığımız günler de oluyor. Bu piyasanın durgunluğu şu an. İstavrit balığı zaten nasıl diyeyim size bayağı küçükleri var. Ha, satılacak durumda değil. Satılacağı bırak, yiyecek durumda değil. Parasını sorsanız yirmi lira otuz lira o da.
Bu dönem balıklarda bolluk var mı?
Şu anda normalde hamsi var. Bir ara palamut vardır. Palamut şu anda kıtlık var biraz. Az var hani. Fiyatlar pahalıdır. O kadar ucuz değil yani. Televizyonda bedava diyorlar. Bedava değil. Zaten fiyatlar bellidir. yirmi beş lira. Palamut tane yirmi milyon. Normaldir. O kadar pahalı değil. Yani keşke biraz daha bol olsaydı, ucuz satsaydı daha güzel. Halk daha kazanırdı, daha çok güzel satılırdı. Esnaflar daha güzel para kazanırdı.
Tezgahlarda en çok aranan balık çeşidi hangisi?
Palamut.
Peki müşterilerden gelen tepkiler ne yönde?
Fiyat konusunda başka bir şey yok.
Fiyatların yüksek oluşundan mı şikayetçiler?
Yüksek oluşu. Ama yapacak bir şey yok.
Abla ne alırsan al yirmi lira. Haftaya yirmi beş lira. He, ne alırsa alsınlar haftaya yirmi beş lira bu balıklar. Aşağı düşmez, kimse beklemesin yani. Televizyona da inanmasınlar reklamlara. Bu balıklar bedava diye. Bize hale gelip baksınlar.
Teşekkürler.